Büyük Plan kanalından herkese merhabalar. Kazakistan Savunma Bakanlığı'nın Bayraktar T B iki İHA ilgisi Rus basınında gündem oldu. Uzmanların, Bayraktar T B ikilerin Rus silahlarının güvenilirliğini ciddi şekilde zayıflattığına yönelik ifadelerine yer veren Rus basını, Türk İHA'larının Karabağ'daki başarısına da vurgu yaptı. Basında yer alan haberde, Kazakistan Savunma Bakanlığı, Kafkasya'daki çatışmalarda muazzam bir üstünlük ortaya koyan ve yenilmez denilen modern hava savunma sistemlerini bile yerle bir eden Türk Bayraktar T B ikiyi satın almayı planlıyor, denildi. Daha önceden Çin İHA'larına yönelen Kazakistan'ın Kafkasya'daki başarısı sonrası Bayraktar T B ikiye yöneldiğini belirten Rus basını Kazakistan ordusunun yakın gelecekte çok sayıda Türk İHA'sına sahip olacağını yazdı. Milli Savunma Bakanlığı tarafından dün yapılan açıklamada, Kazakistan Savunma Bakanlığı'ndan bir heyet, İHA ve tesislerinin incelenmesi kapsamında yirmi üç yirmi beş Kasım iki bin yirmi tarihleri arasında, on dördüncü İnsansız Uçak Sistemleri Üs Komutanlığı'nı ziyaret etti. Denildi. İzlediğiniz için teşekkür eder, kanalımıza abone olmayı unutmayınız, esenlikle kalın.